Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Boğa burcu erkeklerini Kasım ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Onları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz haydi gelin hemen başlayalım.
Evet sevgili Boğa burcu erkekleri, haydi bakalım başlayalım. Osho'muz ne söyledi? Enerji verdi. Çok yüksek bir enerjiniz olacak Kasım ayında. Çok güzel. Oracle kartımız iletişim dedi. Mükemmel. Meleklerin Bilgeliği tarotu ise tılsımların kraliçesi dedi. Burada saraylı kartlarda cinsiyet yoktur. Ben bunu size yoruyorum. Toprak erkeği olarak. Cömert, pratik, zarif, materyalist, her şeyi daha da güzelleştirme yeteneği, aile ve yuva sevgisi, yolunuzda ilerlerken pratik olun, sanat ve güzellik sevgisi, makul bir yaklaşım. Rumi değneklerin dörtlüsünü getirdi sizler için. Toprak güvenine sadıktır dedi. Yine bir 11-11 enerjisi, güzel bir durumdan bahsediyor bize burada. Bir sadakatten bahsediyor. Aynı zamanda bir evlilik kartıdır, yuva kurma isidir ve bir evden bir eve taşınma veyahut da bir emlak alma durumlarında sağlıyor olabilir size Kasım ayında. Peki, hızlı değişimler İkizler Burcu ile birlikte geldi. Evet, bu ay bir hızlı değişim yaşayacaksınız. Güzel. Ve ağacın ruhu geldi. Ay, çok güzel geldi sevgili arkadaşlar. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Ve çok güzel bir karttır. Bakın şöyle. Çok güzel renkleri vardır. Benim sevdiğim bir karttır bu. Evrensel enerji kartı olarak da Merkür geldi. İletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular dedi. Ama burada biz elbette ki iki iletişim kartı ile birlikte iletişimi baz alacağız Merkür'le. Peki. Diğer kartlarımıza bakalım. İki şeytan kartımız geldi. İki farklı desteden şeytan kartı geldi sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle de göstereyim size. <laughs> Şimdi bence siz bu ay, yani Kasım ayında kötü bir enerjiye maruz kaldığınızı düşüneceksiniz. Bir şanssızlık sizden yana olduğunu düşüneceksiniz. Bir boşlukta hissedeceksiniz. Bu tutukluk enerji, bir tutukluk olacak. Evet. Ve bunun arkasında bir kadının olduğunu düşüneceksiniz. Ama aslında bu sizin anneniz olabilir. Sizi koruyor sevgili arkadaşlar. Ya da anneniz olmayabilir. Hayatınızdaki kadın olabilir. Dişil enerji olabilir. Ama kendisi böyle şey bir kadın.
Doğayla iç içe yaşayan, sevgi dolu bir kadın, kötü bir kadın değil. Sanki bu sizin ailenizde olan fakat sizin pek kendisiyle görüşmediğiniz, hatta hemen hemen hiç görüşmediğiniz bir kadın bile olabilir. Veyahut da arkadaşlarınızın çevresinden bir kadın da olabilir. Burada bir yabancılık hissettim veyahut da bir arkanızı dönmüşlük hissettim bu kişiye karşı. Her ne olursa olsun bu kadın çok bereketli, çok iyi niyetli bir kadın. Bakın eşiniz demiyorum mesela. Eşiniz değil, öyle bir enerji almıyorum. Her nedense bu farklı bir kadın. İşte dediğim gibi anneniz olabilir ya da dişil enerjisi çok yoğun bir arkadaşınız olabilir. Bir akrabanız olabilir. Aslında sizi kalben yücelten, yani seven bir insan, size kötülüğü dokunmamış ve dokunmayacak olan bir insan ama nedense bir sırtlar dönülmüş birbirine her nedense. Ama yine de bence sizler değişim yaşayacaksınız. Evet, dönüşüm, yenilenme. Bakın hızlı değişimlerle kelebek geldi, mutluluk geldi fakat bir ay kartı da geldi burada. Bazı bilinçaltı korkularınız da bu ay çıkabilir. Bu ay maddi konular sizi birazcık zorlayacak. Bir tutukluk enerjisine girecek misiniz? Evet, çünkü şeytan ve finansal sıkıntılar birlikte geldi. Aynı zamanda bir şeytan daha var. Bu şeytan iki türlü bir şeytan. Yani hem finansal açıdan sizi zorlayacak hem de ikili ilişkiler konusunda da sizi zorlayacak. Böyle bir değişim yaşayacaksınız. Belki bu bayanla görüşmüyorsunuz. Bu bayanla görüşecek olabilirsiniz. Hani bir tutukluk enerjisi burada açılacak olabilir. Boğa burcu erkekleri bu ay dikkat diyorum. Bu ay değişik geldi size. İletişim bolca geldi. Cömert olmalısınız her şeyden önce. Belki bir sadaka da vermek isteyecek olabilirsiniz. Mutluluktan önce Kasım ayında bir bilinçaltı korku yaşayacaksınız. Veyahut da belirsiz kalan bazı durumlarla birazcık boğuşacak olabilirsiniz. Ama bunun sonucunda bilin ki yukarı çıkmak var. Yani mutluluğa bu şekilde erişeceksiniz. Sanki bir değişim sürecinden geçeceksiniz ve bu değişim sancılı bir değişim olacak. Yani sanki değiştiğiniz için fikirleriniz değişebilir, ruhunuz olgunlaşabilir, ruhsal açıdan, manevi açıdan kendinizi olgunlaştıracak olabilirsiniz. Bu arada bazı aksilikler yaşayacaksınızdır. Yani sistem sizi birazcık zorlayacak olabilir ama bilin ki bu bir sınav sevgili arkadaşlar. Bir sınavdan geçeceksiniz. Nedense böyle söyleyesim geldi. Evet. Şimdi o zaman sorularımızı sormaya başlayalım.
Bir işi olmayan boğa burcu erkeklerine bakın güneş geldi. Her an Kasım ayında iş bulabilirsiniz. Maddi durumunuz düzelebilir. Öyle bir şey yani. Bir işi olanlar için ise bakalım ne söyleyeceksiniz. İşinizde bir ortaklık düşünceniz olabilir fakat bunu Kasım ayında erteleyeceksiniz. Birden fazla iş düşünceniz var, projeniz var. Şunu yapayım, bunu yapayım, şöyle yapayım. Bir kişi var aklınızda ortaklık kurabileceğiniz fakat bunu birazcık erteleyeceksiniz Kasım ayında. Hemen harekete geçmeyeceksiniz. Bir ilişkisi olmayanlar, ilahi adalet geliyor, artık yalnız kalmayacaksınız. Bir ilişkisi olanlar, anne figürü geldi. Veyahut da yaşça büyük bir kadın figürü geldi. Yine boğa, başak, oğlak teması çok geldi. Bir kişiyle mahkemeniz mi var ya da bir kadınla hani ilişki yaşayayım mı yaşamayayım mı diye bocaladınız mı? Ama aslında ilişkiniz var şu anda. Çünkü ilişkisi olanlara bakıyoruz. Demek ki ilişkinizi sorguluyorsunuz. Çok muhakeme ediyorsunuz. Böyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Bir şeylere aydınlanacaksınız. Bakayım neye aydınlanacakmışsınız? Sabırsızlanıyorsunuz. Evlenmek için aslında. Güzel geldi bence. Kötü gelmedi. Olumlu geldi yani. Bir ilişkinizde bir yapılanmalar olabilir. Güzel bir şey sizi bekliyor. Düşünün, taşının, güzelce bir karar verin. Artıları eksileri bir tarafa yazın. Hangisi ağır basıyorsa o yoldan devam edin derim ben her zaman için. Sanki bir hani muhasebecilerde tablo olur ya. <laughs> Öyle bir tablo. Aktif pasif tablosu. Peki birine karşı platonik, pardon, evli olanlara bakacağız. Evli olan boğa burcu erkekleri. Evet, uzun bir 10 seneyi aşmış bir evliliğiniz olabilir. 15. senelere geliyor olabilirsiniz. Ama böyle bir şeyler sanki ne olmuş bakalım. Bir beklenti içerisindesiniz. Biraz yine tedirgin. Şimdi yollar ayrılmak isteniyor burada. Bu evliliği bitirmek istiyorsunuz siz. Tedirginsiniz. Yani sanki evliliğin uzun sürmesi mi canınızı sıkmış? Veyahut da uzun süredir bir tedirginliğiniz var evliliğinizde. Bu sizi yıpratıyor ve bu sizi sanki götürüyor. Yani bu evlilikten gideceksiniz olarak görünüyor. Ya da siz bir yerden bir yere göç edeceksiniz. Bu da söz konusu olabilir evlilikle alakalı. Burası birazcık değişik geldi. Hepinizin hikayesi farklı. Çünkü bir boğa erkeğinden <laughs> bahsediyoruz. Peki platonik olanlar için ise platonik olduğunuz kişi elinizden kaçabilir. Aman dikkat. Onu elde edebileceğinizi düşünüyorsunuz ama elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Aynı zamanda başka rakipleriniz de var çünkü.
Ex partnerinde aklı kalanlar için bakalım adım atacak mısınız? Dengeye gelmeniz gerekmiş, bir ayrılık yaşanmış, ondan olmuş. Ex partner durumuna bundan dolayı düşmüşsünüz. Peki artık tamamlanmak istiyorsunuz, harekete geçeceksiniz fakat sakin duruyorsunuz, hareketsiz duruyorsunuz. Biraz ego yapılmış, biraz. Ama değnek ikilisi ve değnek üçlüsü çok güzel sıralı geldi. 2, 3 ama 4'de başa verdi. Burada egoyu hatalı yapmışsınız. Bence karar verdikten sonra kazandım diye ego yapsaydınız daha iyi olurdu. Şimdi burada ego yaptığınız için kararlarınızı ertelemişsiniz. Bir ikileme düşmüşsünüz. Öyle mi böyle mi? İki arada bir derede kalmışsınız zamanında. Ama artık Kasım ayında bir karar vereceksiniz ex partnerinizle alakalı. Evet, aranız tekrardan düzelebilme ihtimali var. Artık yeter diyeceksiniz. Ben adım atıyorum diyeceksiniz. Ve bakalım karşı taraftan nasıl bir şey gelecek. Ben çalışıyorum diyebilir veyahut da ben çok çalıştım veyahut da ben taşındım bir yere diyebilir size. Veyahut da ben gidiyorum diyebilir veyahut da siz böyle bir şey söyleyeceksiniz. Ama aranız güzel olacak. Güzel şeyler konuşacaksınız. Belki birlikte bir yere taşınabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Kasım ayı yorumunuz da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.